Merhaba, ben veteriner hekim Burak. Şimdi bir takım veteriner hekimlik dizileri var veya belgeselleri var. Bunları seyredeceğiz. Ondan sonra burada gördüğümüz eksikleri veya işte rutinde yapılan bir takım şeyleri gözlemleyip ondan sonra kendi gözümüzden değerlendireceğiz. Genellikle eğlence amaçlı, bazen de bilgilendirme amaçlı videolar olacak. Şimdi bir Animal Planet'te olan bir belgeselle başlayalım. Dr. Blue's Best Moments seyrediyoruz bakalım.
What y'all doing today? I got this event called Howl Night.
I heard Hell Night.
Howl Night? Like howl?
Howling Wolf.
Howl at the moon? Yeah.
No.
What the hell is Hell Night?
We ain't do that frat stuff.
Man, the Wolf Sanctuary. St. Francis Wolf Sanctuary.
Evet, şimdi bu klasik sabah toplantısı. Ondan sonra veteriner hekimler burada havadan sudan konuşurlar. Güne hazırlanırlar. Ondan sonra işte bir ofis vardır. Bol bol kitap okunur. İşte bilgisayarlardan bir şeyler çalışılır ama genellikle güne hazırlık için böyle rahatlatıcı bir takım konuşmalar yapılır. Çünkü gün uzundur ve zorludur. Bu arkadaşlar da havadan sudan konuşmaya başlamışlar. Ama bir veteriner hekimin ofisi buna benzer yani bol bol işte kitaplar, telefonlar, kağıtlar, kalemler her tarafta aynı.
The one in the Woodlands. They have a Howl Night, and basically it's like an awareness type deal. But they like bring out the kids and people that volunteer. It's like a bonfire. And literally they say the wolves will howl.
Evet, henüz daha güne başlamadıkları için bir hayli böyle
I'm taking the boys up there.
So you only go on full moon?
keyifli sohbetler devam ediyor.
I don't think like it has to be a full moon or wolves howl at the moon.
Evet.
I can't believe
Biraz ileriye saralım. Gün içerisinde yapılanlara bakalım.
just because and I pre when they're wow.
Blue Husky. Bedwell.
No.
Over able to how 14 30 it's
Because they're very happy.
It's on the land, Doc. What's up, buddy?
Evet, hemen hasta geldi. Oradan devam edelim.
I got a big guy that wants to kind of not be too happy with me today. Chief is a very strong dog.
Evet. Şef isimli bir İngiliz Bulldog geldi. Gerçekten ırk özelliklerini gösteren çok güzel bir köpek. Çok iri yarı bir köpek. Ve güçlü bir köpek.
He need a strong man to restrain that strong dog.
I want to numb
Evet. Bu köpeği tutmak için gerçekten de iri birisine ihtiyaç var. Köpeği zaptı rapt altına almaları gerekiyor ama çok zorludur. İngiliz Bulldogları gerçekten bazıları yani güçlerinin de ne olduğunu bilmezler ve kontrol edilmeleri çok zor olabiliyor. Artı yani onların yapacağı en ufacık bir hamle oradaki personele veya veteriner hekime büyük zarar verebilir. Onun için kontrol etmesi zor ve anladığım kadarıyla gözünde bir problem var. Onun muayenesini yapacaklar. Göze bir takım aletlerle yakından bakmaları gerekebilir. Zorlanacaklar diye tahmin ediyoruz.
Chief's eyes before I get this pressure reading.
Evet, gayet ağır.
Hey, what's going on with Chief?
They are concerned with the left eye. You see how it hangs out a little?
That's a little droop, yeah.
Yeah. So I was like, well, let me just make sure that the pressures are normal.
Sol gözde bir problem olduğundan şüphelenmiş hasta sahibi. Buradaki veteriner hekimler de göz tansiyonu ölçecekler. Göz tansiyonu köpeklerde, kedilerde, insanlarda karşılaşılabilen bir şey. Ondan sonra göz tansiyonuna bağlı olarak bir takım problemler yaşanabiliyor. Ondan sonra bunun bir elimine edilmesinde fayda var. Göz tansiyonu ölçülmesi onun için önemli. Burada da göz tansiyonu ölçecekler ama nasıl ölçecekler bilmiyorum. Çünkü köpek büyük ve güçlü.
Don't you bite me.
Hoppa. İşte ısırmaya çalıştı. Çok kuvvetli olduğunu söylemiştik zaten. Başaramadı. Başaramaz. Yani yapamaz. Bir ağızlık takması gerekiyor. İngiliz Bulldoglar için ağızlıklar birazcık daha diğer köpeklere göre farklı. Zorlanacaklar. Bakalım.
There's no bad dogs. Look, a dog is a dog. He may not like what you're doing. So Chief is acting in the way that a dog that you're doing something he doesn't like would act. It's kind of a fight
Evet, şimdi burada şunu anlatıyor. Yani köpek, kötü köpek diye bir şey yok. Agresif köpek diye bir şey yok falan denilebilir. Çünkü köpekler gerçekten de savaş veya kaç moduna giriyorlar. Ve kendilerini savunmaya çalışıyorlar. Kendi savunma mekanizmaları da köpeklerde dişleriyle, kedilerde dişleri ve tırnaklarıyla oluyor. Dolayısıyla tırmalanmak, ısırılmak gibi şeyler kedi ve köpeklerin saldırgan karakterlerinden değil, sadece kendilerini savunma ve baskı altında, tehdit altında hissetmelerinden kaynaklanabiliyor. Dolayısıyla hayvanların zapturapt alınması yani kontrol altında tutulması, hem hekimin hem personelin bu konuda yeterli eğitime ve dikkate sahip olması çok önemli. Çünkü büyük kazalarla karşılaşılabilir. Veteriner hekimler elleriyle, kollarıyla ve aynı zamanda personel de aynı şekilde çalışan insanlar bu tür şeyler, hasarlar bayağı büyük problemlere sebep olabilir.
or flight. He's just fighting right now.
Evet.
Relax, Chief.
İşte ağızlık deniyorlar şu anda bir tane.
Veterinary medicine can be considered a dangerous job.
Bu köpek ırkına uygun ağızlık bulmak biraz zor.
Oh, come on, Chief. Relax, man.
You got claws, you got tail.
Actually was kicked by a horse, and it was by literally the hair of my chinny chin chin.
Da zamanında zaten bir at tarafından tepilmiş, tekmelenmiş.
The extent of the kick,
That little piece right there.
Çok yakından kurtulmuş.
I could literally feel him tap.
Evet. Yani hakikaten ölebilirdi bile.
It grazed me.
Bu çok tehlikelidir yani. Biz de köpeklerden korkmuyoruz. Yani veteriner hekimler işte sen köpekten korkuyor musun, kediden korkuyor musun? Evet korkuyorum veya her neyse. Yani çünkü ısırılmayı kimse istemez. Tekrar söylüyorum. Benim yani canımın yanması falan falan bir kenara, mesleki hayatımın devamlılığı için bile hem benim hem personel arkadaşlarım korkması gerekiyor ya. Bu kadar basit yani. Kontrollü bir şekilde hastaya tutmanız hem hastaya hem size çok daha fayda sağlar yani.
There you go.
Ready?
İşte bir ağızlık uydurdular. Şimdi tansiyon ölçecek.
Relax, please, guy. Come on, please, big guy. We got to check. I'm doing a Jedi mind.
Göz tansiyonu ölçme cihazı tonometreyle ölçüyor şu anda. Hoppa.
Average 13, we good. Okay, Pop.
Tamam, işte ortalama 13 diyor.
All right.
Bu da onun için yeterli.
Okay.
You good?
Yeah.
But
Şimdi burada enteresan bir şey.
Thanks, bro.
Yani köpek aşağı indikten sonra çok değişir. Yani 180 derece değişir. Masadaki hayvanla yerdeki hayvan birbirinden çok farklı olabilir. Çünkü neden? Masada bir tehdit var. Tanımadığı insanlar onu kucaklıyor. Tanımadığı cisimlerle yaklaşılıyor. Ve o da kendini savunmak istiyor. Ama yere indiği zaman kendini çok daha güvende hissedip dünyanın en sevimli hayvanı olabilir.
All right.
Dediğim gibi yani agresif olduğundan değil bu.
Chief is cool. Chief's all good. He's a dog.
Arkadaşlar bir hayli korktular.
Come on, there go mama.
<laughs>
He was a little grouchy.
So everything's okay.
Yeah, I'm not concerned with it at all. The test for Chief came back normal. All I got to do is send him home with a little bit of lubricant for his eyes.
Testler normal çıkmış falan.
I think Chief and I are both excited that we don't have to do any more tests today. Chief, I would ask for a paw, but I don't want to get bit. I know you're probably mad at here. Paw.
Give him five.
No side eye.
Tamam.
Oh.
Şimdi köpek kendini güvende hissettiği zaman pati verdiğinde pati, yani biraz önce ısırmaya çalışan hayvan şimdi pati veriyor. Ondan sonra biraz önce anlattığımız hadise. Ama burada da yine dikkat edilmesi gereken bir şey var. Veteriner hekim burada yaptığı bir hata var. Köpeğe hiçbir zaman için sahibinin yanında üstten yaklaşmamanız gerekir. Eğer sahibi varsa yanında siz de köpeğe üstten yaklaşırsanız, kafasının üstünden yaklaşırsanız bunu büyük bir tehdit olarak algılayıp sizi bir anda ısırır. Ondan sonra köpeğin hizasına inmeniz lazım. Sahibinin dibinde sahibine kendini yaslamış gibi görünüyorsa ya korkuyordur ya da sahibini korumaya çalışıyordur. Onun için üstten yaklaşmak yok. Sahibinin tam yanındaysa o köpeğe mümkünse yaklaşmamaya çalışın veya eğilerek temkinli bir şekilde yaklaşabilirsiniz ama dikkatli olun bence yine de.
Good boy, Chief.
Evet, şef pati verdi.
Thank you, doctor.
Herkes mutlu. Veteriner hekim arkadaş da bugünü şükrederek kapatıyordur büyük ihtimalle.
We got Becca prepped for fluids. We want to the dog.
Buraları geçelim. Bir keçi. Mix bir klinik burası. Yurt dışında çoktur mix klinikler.
Let's go get her.
Hem kedi köpek bakarlar hem keçi bakarlar.
Becca the goat came in here with a high temperature.
Büyük hayvan bakarlar, at bakarlar.
We got her some medication and fluids to get her temperature back to normal.
Biz sadece mesela sadece kedi köpek bakan bir kliniğiz.
Hello.
Hello.
Here on ass.
Keçileri geçtim. Evet.
Hey.
Hello. Hey, oh. <laughs>
Bir tazı bu.
I can't believe it. Critter is a 4-month-old greyhound puppy, and he's
4 aylık bir tazı yavrusu. Ondan sonra ben tazı hiç görmedim bugüne kadar. Hayatım boyunca hiç tazı muayene etmedim. Ondan sonra muhtemelen pek çok veteriner hekim de etmemiştir. Çünkü bu Türkiye'de yarıştırılan bir ırk değil. Tazılar yarıştırılıyorlar biliyorsunuz. Ondan sonra normal pet hayvanı değildir. Yani evde bakılması neredeyse mümkün olmayan hayvanlar. Onun için yarıştırılıyorlar. Türkiye'de böyle bir şey olmadığı için biz tazı görmüyoruz. Ama yurt dışında görülebilir. Ki bu arkadaş bile görmemiş. 4 aylık bir köpek olduğu için aşılarını yapacaklar şimdi.
never seen a greyhound puppy.
Geçtik.
They're always You just never see puppies. They're
Geçelim birazcık.
She said critter.
The active.
Sleeps. He's the laziest dog I've ever met. 40 minutes a day. We're going sprint.
The zoomies.
Yeah, like he gets the
Şimdi burada zoomies denen bir şeyden bahsediyorlar. Bir videomuzda vardı. Zoomies demek köpeğin sürekli, kedinin veya köpeğin evde çok aktif bir şekilde buradan koltuğa, koltuktan masaya, masadan başka işte sehpanın üzerine sürekli böyle kıvılcım gibi fırlayıp hareketler yapması. Buna zoomies diyorlar. Enerjisini atamadığı için. Yani bir greyhound tazı besleyip de evde zoomies beklememek de son derece yanlış olur. Çünkü enerjisini atamıyor. Pet hayvanı değildir.
zoomies probably 3 or 4 times a day. We're going sprint.
The zoomies.
Yeah, he's the lazy.
İşte tabii.
To be aware of plaque the other day, if not right over here. There we go. So if you see critter, just being a little bit lethargic, kind of warm to the touch,
Aşılarını yaptıktan sonra bir parça halsizlik, iştahsızlık olabilir. Isı artışı olabilir vücudunda diyor. Bunlar normal.
vomiting, diarrhea, or hives, that's an
Biz de anlatırız her zaman. Ama kusma, ishal ve çok yüksek ateş görürseniz yavru köpeklerinizin aşılandığında çok yüksek ateş, kusma, ishal görürseniz bu bir acil durum olabilir ve veteriner hekime gitmelisiniz. Diğer durumlarda hafif, hafif, hafif ateş, biraz halsizlik falan görürseniz bunlar çok acil durumlar değildir diyor.
emergency. You need to get them back to me.
Okay.
I got your heartworm prevention, and I'm going to give you a two. Oh my goodness.
Evet, bu kadar. Güzel bir video, güzel bir diziymiş, belgeselmiş. Ondan sonra gördüğümüz gibi iki tane ana nokta var. Birincisi kendimizi korumalıyız. Herkesi korumalıyız yanımızdaki. Bu hastalığınız için de çok çok faydalıdır. İkincisi yavru köpeklerde aşı sonrası karşılaşabilecek şeylerden bahsettiler. Dünyanın her tarafında veteriner hekimlik aynı, hayvanlar aynı, hasta sahipleri aynı. Ondan sonra uluslararası bir iştir veteriner hekimlik. Beğendiyseniz beğen butonuna basıyorsunuz. Ondan sonra bir de abone oluyorsunuz. Efendim söyleyeyim, biz de böyle videoları çekiyoruz. Biz de eğleniyoruz. Siz de eğleniyorsunuz. Böylece hayatımıza devam ediyoruz. Görüşmek üzere.